İyi.
Öyle bir izlenim var.
Aha.
Merhaba, İstavrit sezonu başladı sanırım. Neler söylersiniz?
İstavrit sezonu başladı şu anda. Hamsi azalırsa zaten istavrit çoğalır. Şu anda istavrit kayıklarımız yakalıyor. Hem de standartlara uygun güzel istavritlerimiz.
Evet.
Göründüğü gibi. Fiyatı da uygun.
Ne kadar fiyatı?
20 lirayla 35 lira arası değişiyor. Hani büyüklüğüne göre.
Peki balık fiyatları bu sene biraz yüksek galiba. İnsanlar ne diyor müşteriler?
Ya müşteriler devamlı sitem. 5 liraya da satsan sitem eder. 20 liraya da satsan sitem eder. Yani müşterinin şeyi o. Yani müşterinin hani aynen öyle, aynen öyle.
Müşteri psikolojisi mi?
Yani şu an hani fiyatlarımız da uygun. Hani buna da bir şey derseler artık balık yemeye niyetleri yok galiba.
Yani 20 lira fiyat sizce uygun mu?
Uygun tabii ki canım. İstavrit hani 20 lira, buna 60-70 tane personel çalışıyor kayıkta. Hani 20 liraya satılacak da bu.
Gitti Erol amcaya ne alem beni bilmiyorsun Erol amca.
İyi.